Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şehirden Uzaklaş serisinin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi kadro yine efsane. Babam, Taylan, Onurcan, Veli abi ve <laughs> Göktengri Ümit.
Salot.
Yani zifiri karanlık bir yerdeyiz şu an. Şöyle gösterecek olursam
Enes, olayları anlatman lazım.
olayları anlatacağım. Hatta şöyle ışığı kapattığımda etrafın ne kadar karanlık olduğunu görebilirsiniz. Sadece bir masada duran ışık aydınlatıyor. Bir de bizim kameramızın ışığı. Şimdi biz buraya gelebilmek için, daha doğrusu bu videoyu çekebilmek için bayağı uzun bir yol geldik. Gelirken Ümit Bey sağ olsun arabayı bir yerde altını vurdu. Şu. Ve araba bilye dağıttı. Sol bilye dağıldı. Bizim malum canavar bu zaten. Hiçbir sıkıntı olmadan geldi.
Abi bak abi çok dışarı geldi. Karşımıza
Bilye dağıttığı için araba gitmedi. Arabayı buraya kadar tekrar nasıl getirdik?
Bence de gel kardeşim.
Biz tabi buradan bayağı bir şöyle gitmişiz.
Oğlum poşet.
çok dışarıda oğlum, ben sevmiyorum.
Bayağı bir yukarılara doğru gitmişiz. Tekrar geri döndük. Dönebilmek için arabayı nasıl ittirdik?
Eliyle dolduruyor dayı.
Birazdan görürsünüz. Onu da koyarım zaten buraya. Gençler, hadi odun toplamaya.
He. Hadi. Bulacağız mı?
Onurcan bak şu.
Evet, bulacağız, bulacağız.
Bulabileceğiz mi? Orman <laughs> içindeyiz, belki buluruz.
İnşallah.
He. Aa.
Abi zifiri karanlık.
Evet.
Yani
Oğlum gerçekten korkutucu ama oraya kadar gideceğiz.
sona kadar gitmemiz lazım. O ne lan? Arabaya bak. Araba geliyor.
Peki kuru olduğuna emin miyim?
İnşallah kurudur.
Kurudur ya.
Bak ışığı kapatıyorum. Bak.
Hayır hayır, kapatma. <laughs>
<laughs>
Enes bir şey diyeceğim.
Evet.
Gelirinin kaçta <laughs> kaçını bize paylaşacaksın acaba?
Gelirimi kaçta kaçını mı?
He.
Araba durdu mu?
Onları şimdi burada konuşmayalım istersen.
<coughs> Tamam hadi.
Araba durdu mu ya? Yok, gidiyor.
Evet durdu. Yok durmadı, gidiyor.
Evet gidiyor.
Durma oğlum.
Dursaydı buradan koşarak giderdim. Oğlum sağa sola bakın, düz yolda yürümeyin lan.
Abi bak.
Oğlum ileridedir ya.
Taylan sen sağa bak. Onurcan sen sola bak.
İyi hadi bakalım.
Abi kayaların içine taş neresin Allah aşkına?
Taş değil oldun oğlum.
Aralardadır oğlum belki.
Yakacak.
Dur ben flash açıyorum telefonu ya. Ne şarjım açacak zaten. Zaten şebeke de çekmiyor burada, mahsur kaldık ya.
Sola tutsana.
<laughs>
<laughs> Araba bozuk.
Evet arkadaşlar, burada telefon da çekmiyor.
Oğlum bırakın düşelim.
Gerçekten kötü.
Oğlum telefon harbiden hiç çekmiyor ya.
Bir şey diyeceğim, ben şu an ışık vurunca kör oldum. Önümü hiç görmüyorum.
Bir dakika, sol tarafı tutsana biraz.
<laughs> Onurcan neredesin?
Oğlum nasıl bulacağız?
Bulursun ya.
Tut tut, sola tut sağ.
Oğlum sağınıza solunuza iyi bakın.
Aha. Oğlum.
He.
Abi ben körüm.
Kupkuru lan.
Oğlum o niye öyle uzunları yaktı, pata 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 bir şeyler yapıyor?
Alo.
Baba baba hareketlere bak.
Taylan.
Heh.
Gel gel. Bulduk gel.
Burada var mı başka?
Gel gel.
Var mı orada?
Gel var burada gel.
Görüm lan, dur görmüyorum. Ay <laughs> amına kodum.
<laughs>
Küfür ettim her şey.
Al onları.
Gömü bulmuş gibiyiz ha.
Yeter bu kadar ya. Sonra takviye yaparız.
İyi hadi o zaman.
Hadi gel.
Mutlu musun?
Mutluyum. Buldum çünkü.
Ya ben hepsini nasıl alayım?
Ben buldum.
<laughs> Telefonu cebine koyarak alabilirsin mesela.
Ben buldum. Aynen yere düştü.
Kız arkadaşım.
Şunu alsana. <laughs>
Kız arkadaşıma yazıyorum da.
Kız arkadaşın var senin Taylan.
Evet.
Evet.
Bize yok dedin.
<laughs> Verdiler. Abi tamam.
Ama bize var yani.
Yo, önümü görmüyorum.
Ben de önümü görmüyorum şu an kardeşim. Kara kara gidiyorum.
Sen <laughs> yüzüne nur indi şu an o yüzden.
Bir şey diyeceğim, oradaki ateş de bir sigara mı içiyorsun abi?
Oğlum biri geliyor bize doğru.
Geliyor mu? Ben göremiyorum çünkü.
Alo. Alo. Biri bize doğru geliyor.
Kim o?
Bilmiyorum ki. Ateş. <laughs> Hababam sınıfı asker değil mi?
Ha babammış lan. <laughs>
<laughs> Selamünaleyküm.
Ha?
Odun bulabildiniz
Bulduk bulduk.
Bulduk bulduk.
mi? İyi.
Hı.
Mükemmel odunlar bulduk. Kardeşim sana ateş yakmakla alakalı olarak benim tecrübeli olduğumu söylemiş miydim?
Tecrübe hiç gerek yok Onurcan'cığım.
Yo yo. Bak şimdi izcileri biliyor musun sen?
Evet.
Heh, onlar nasıl ateş yakıyorsa aynı şekilde ben de yakacağım.
Diyorsun.
Evet.
Dua ederek mi? <laughs> Allah'ım lütfen yansın. Allah'ım lütfen yansın.
Tamam.
Kalsın kalsın.
Arkadaşlar doğada hayatta kalmak için ateş yakmanız gerekiyor.
Bak var mı ya?
Bununla ilgili olarak da üçgen şekilde odunları yerleştiriyorsunuz.
Ver bizi, ver coşkuyu.
Üzerinde jel falan yok. <laughs> Kesinlikle böyle bir şey yok. Nasıl yaktığımı söyleyeceğim. Şimdi ateşi alayım.
Oo düştü ama oradan.
Tamam, o sonra ek olarak girecek oraya.
He tamam, okey okey.
Şimdi ateşi yaktık arkadaşlar.
Şarkıda şey arkaya şey yersin.
Birazcık tutuyoruz.
Şarkıyı kapat.
Bakın kendiliğinden yanmaya bak. Jel falan yok. Jel diyen varsa gözünü...
Biri ateş yakıyor, biri pizde, biri oynuyor. Ortam budur.
Bak şimdi.
Kadın.
Şurada mor şeyler var.
Geliyor bak.
Çakmakla beraber yanıyor.
Bunlar odunun özü değil mi?
Odundan çıkan öz, evet öz.
<laughs> Öz değil mi bunlar?
Biraz yansın bak, içine kadar ısınıyor.
Evet arkadaşlar, şu an ateş yaktık. Marshmallow soktuk şöyle çubuğa.
Nasıl?
Direkt gidiyor böyle şey gibi.
Ateşte marshmallow yapıyoruz şöyle.
La yansın yansın, bir şey olmaz.
Yansın bir şey ama <laughs> o harbi yanıyor lan bu.
Ağaç kaldı.
<laughs> Baya.
Direkt yandı yani.
Şöyle.
Merak ettim ya.
Şu Veli abiye de yapın ya, verip tamam olacak.
Yapıyorum şimdi ben onu.
Biraz yanması gerekiyor.
Hı?
Biraz yanması gerekiyor.
Evet.
Evet yanacak yanacak. Kırmızı olacak böyle.
Güzel oluyormuş gerçekten.
<laughs> Ne oldu?
Bak direkt gidiyor ha.
Beğendim. Vallahi beğendim.
Oğlum sıcak değil mi lan? Nasıl yediniz onu?
Hayır be, sıcak olmuyor işte,
Yok be, sıcak olmuyor.
Şu marshmallow'da reklama parası alman lazım.
sıkıntısı orada. Al abi.
Oldu mu şimdi?
Ye direkt, ucundan
Oldu mu kanka?
Evet abi, sok ağzına.
ye.
Sok ağzına.
Ucundan. Lan sıcak değil.
Oldu mu kanka?
Oldu abi, seninki bayağı oldu. Hatta artık seninki anladın.
Bak direkt gidiyor değil mi?
Neden yapılıyor bu?
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Çok güzel.
Domuz etinden mutlaka.
Oğlum o ne? <laughs> Çubuğa bak, şunun yediği çubuğa bak.
Sen başka bir şey alıyor musun gibi geldi bana.
Salak. Sok bir tane sok.
Nasıl? Değil mi?
<laughs>
Dur bekle. Gel abi.
Yani normal yenmesinden daha güzel.
Bana da sok.
Daha güzel ve daha yumuşak içimi var.
Hepinize sokacağım, bekleyin. <laughs> Beni babanın yanında nasıl konuşturuyorsun ya? Nasılmış ama beyler? Ben evde yapıyorum bunu, ocakta zehirleneceğim ama olsun.
Normal halinden daha güzel.
Ocakta olmaz ya. Hayır.
Tabii ki de daha güzel o.
Zevki burada böyle.
Yanacak ya, yansın biraz. Sıkıntı yok.
Ver Veli abinin ağzına.
Ben şey
<laughs> Biraz fazla yaktın abi.
Ben fazla yaktım.
Yo daha güzel.
Para böyle yenir anasını avradını. Bunlar etrafınızda hatun varsa satarsınız bu bilgiyi de hadi. Ya unutmayın.
Başarılı. Beğendim. Al abi.
Al abi.
Tam ağzına <laughs> oha o ne lan öyle zenci.
Ver.
Bu ne oğlum?
Çok güzel lan, ye.
Oldu o ya tamam.
Fazla yakınca sertleşiyor yalnız, dikkatinizi çekerim.
Çok yakma aynen. Nasıl Velicim?
Çok yakarsan sertleşiyor.
İyi mi?
Direkt gider ya.
Güzel güzel. Çok güzel.
Evet.
Siz bize güvenin ya.
Ateşte marshmallow da yaptık.
Evet, biz gençler biz bu şeyleri.
Ama çubuk yardımı isteyene verebilirim. Ama yok.
Birazcık şöyle aşağı inelim. Göle yaklaşalım bakalım ne var ne yok.
Fazla yaklaşma, ayağın kayar düşersin düşersin.
Balık atalım mı?
Abi bir şey değil mi? Su mükemmel.
Burada gemi yok ona göre.
Su çok iyi.
Balık atalım mı?
Su çok temiz.
Güzel birader.
<clears throat>
Canlı yemişler levrek.
Arkadaşlar manzaramız çok iyi. Allah düşüyordum.
Karamelize olması için yakması lazım.
Manzara çok iyi. Ah. Yani gelmemiz birazcık sıkıntılı olmasına rağmen şu an iyi ki gelmişiz diyoruz ve sabaha kadar sanırım uyumadan buradayız.
Aynen.
Sabah tekrar kalkıp erkenden normal hayatımıza devam edeceğiz.
Gel gel marshmallow yapalım gel.
Hala marshmallow mu yapıyorsunuz?
Gelsene gel bak bak gel şunu göster bir.
Onurcan.
He.
Vodka koyalım.
Kanki koy diyorum niye anlam? Bak şimdi.
Yaklaştırmayın oğlum.
<laughs>
Bak bu karamelize oluyor kanki, tamam mı?
Lan cüzdan.
Hı.
Bu gördüğün kahverengilikler var ya, şekerden kaynaklı bir şey.
Aha.
Bunu yaptığın zaman direkt bütün içine kadar yumuşacık oluyor ve direkt böyle çekiyorsun.
Kaç kere diyorum ama seçme diye.
Hani o bir tane dayı vardı ya.
Ne anlatıyorsun bunu?
Yapana.
He aynen. <laughs> Aynı onun gibi
<laughs> Arabaşı mıydı neydi o YouTube'da?
Arabaşı.
oluyor.
Aynen.
Sen ye istiyorsan.
İkili üçlü yapar mıyız? Üçlü yapabiliyor muyuz bunda?
Üçlü de grup mu kalmış?
Hayır lan.
He.
Bak şimdi bunu yaptık ya.
Al.
Yok sen ye, ben seni yerken çekeyim şimdi.
Bak biraz daha
Elini yakacaksın yani ateşte.
Evet.
Onu biraz daha.
böyle oluyor. Oğlum çok iyi lan.
Sen ne yapıyorsun?
Yakıyorum abi.
Eridi lan o, bir şey kalmadı lan onda.
Dur dur hayır. Ha şimdi.
Arkadaşlar kamp yaparken hiçbir şeye ihtiyacınız yok.
Çek.
Sadece marshmallow alın. Bir tane de vodka. <laughs> Kokteyl yapın. Kokteylle birlikte yiyin. Şeker aşırı bir şekilde böyle tokluk hissi de yapar.
Alkol oranını yükseltiyor değil mi şeker?
Aha.
Hem alkol oranını yükseltir hem de böyle tok tutar. Şeker ihtiyacınızı da karşılar.
Evet.
Karamelize olmasının sebebi de şekerden
Hem halka.
Tamam, teşekkürler arkadaşlar.
tamamen.
Allah razı olsun.
Siz ne anlamışsınız fakirler? <laughs> Biz New York'ta böyle şeyler yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Oh. Böyle devam ediyoruz. Şu an önümü göremiyorum. Evet.
Abi yedim mi?
Aşağı düşmemeye çalışıyorum yandan da. Oh. Gayet güzel. Kurbağa sesleri var her yerde. Zifiri karanlık zaten. İnanın hiçbir şey görünmüyor. Yani niye böyle bir şey yapıyorum bunu da bilmiyorum ama bu seri sevildi.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar.
Şehirden uzaklaş. Gerçekten sevildi.
Kanka güzel bir şey açsana, dertlenelim biraz ya.
Anket yaptık.
Abi yabancı bir şey açma ya.
Siz de bunu seçtiniz.
Şey aç,
Artık videoya bir like. Kanala abone değilseniz abone olursunuz. Bakalım gece boyunca bizi neler bekliyor. Hangi maceralar, hangi çılgınlıklar bekliyor. Saat daha 12 civarı. Daha sabah çok var.
Bir dakika ben buraya domaldım.
Ve işin asıl bomba yanı şu. Buraya geldik. 6 kişiyiz.
Ulan koyduk sandalyeyi.
Bir tane bile çadır yok. Sadece sandalyeler var. 2 tane masa var. Çadır yok. Artık nerede yatacaklar bilmiyorum. <laughs> Ya da ben nerede yatacağım bilmiyorum. Ya arabada yatacağız. Ya bilmiyorum artık ne olacak. Bir şeyler yapmak lazım. Arkada bayağı bir eğlence var. Bayağı bir eğleniyorlar. Ben şimdi burada kapatıyorum. Biraz gidip onlarla eğleneyim. Tekrar ilerleyen dakikalarda video açacağım zaten.
Merhaba arkadaşlar. Saat şu an kaç, hemen bakıyorum.
Saat hemen söyleyeyim abi.
Bir dakika. Söyle bakayım.
1.10, 1.8.
1.8 geçiyor, evet.
Oo.
Saat şu an 1'i 8 geçiyor. Biz ne haldayız?
<laughs> Kafalar güzel.
Evet, kafalar güzel. Şöyle ortamı da gösterelim.
Ortam çok iyi.
Bu bayıldı. <laughs> Bunu YouTube'a koyacağım abi, biliyorsun değil mi?
Hayır.
Bu uyanık kalmak için çekirdek yiyor. Bu Allah'a emanet.
O sağlam. Ben de aynı şekilde.
Salut.
Salut. Şerefe.
Hadi gel.
Bizde bir şey olmaz.
Vur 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 vur. Orman mı?
Gel gel. Gel şu tarafa doğru gidelim, gel.
Ha, telefon alayım, bekle dur, telefon alayım. Bekle telefon alayım, geliyorum.
Lisa. Lisa'ymış.
Lisa mıymış?
He. Lisa? Burada mısın?
Geliyorum.
Hadi tay tay.
Bekle, hatuna yazıyorum.
Lisa. Çocuklar biz gidiyoruz, gelin. Gelin bizi götürün hadi, yanımıza gelin. Çocuklar.
Köpek var mı aşağı? Göremiyorum da.
Yok yok, köpekleri geçtik, gel.
Sen Lisa mısın?
Oo.
Buralar çok sakin.
Kafam güzel. Orman uzakta mı? Yok, yakınmış.
Yakın yakın.
Biz alkol içmesek daha güzel olabilirdi bence. Geri çekme, geri şu an geri çekiyor.
Yani kardeşim siz şey yaptınız.
Biraz sapıttık onu.
Evet evet.
Oo.
İncir aleminde kimse var mı burada?
Sen ne yapıyorsun? Süper kahraman mı oldun?
I'm Superman.
İncir aleminden kimse var mı?
Maksat içerik çıksın ya. Kafa güzel ama maksat içerik çıksın.
<laughs>
Hava soğumuş. Ceketlerimizi giyelim.
Evet arkadaşlar, şu an deli gibi karanlıkta.
Soğuk. Ve nem var. Nem var, nem var.
Nem çok zaten birader, her şey ıslanıyor yani.
Karnım ağrıdı benim ha.
Şu an deli gibiyiz. Karanlıkta yürüyoruz.
Orman nerede? Ben göremiyorum şu ışıkta. Allah.
Yakındır herhalde. Saat gece 1. 1:10 geçiyor ve biz...
Gizemli ormana giriyoruz.
Evet.
Ormanda bir gece.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Burada orman yok sanki lan.
Harbi.
<laughs>
Abi orman yok. Abi orman arkadaydı esas baktım mı da çok sıkıntı biraz.
Ne var burada?
Abi burası barajın şeyi. Sonu.
Baraj mı var burada?
Biz şu an son yani yolun sonu. Yanlış yere geldik. Tam tersine gitmemiz gerekiyor.
O kim?
Ha?
Oradaki kim?
Neredeki?
Oradaki.
Hangisi?
Karşıdaki işte.
Siktir lan. Direkt ama.
O...
<laughs> Ya abi sansür koy burada olmaz öyle şey.
Bak biri varmış bak bak.
Yok abi kimse yok. Amına düşeceğim dur.
<laughs>
Enerji yüksek. Of.
Aa bu ne? Aa kurbağa. Aha Afrika dere
Nerede?
İşte.
kurbağası.
Atlar mı?
Ha, bu işte. Üşüdüm ben ya.
Oha çok iyi. Dur bakayım.
Bak.
Afrika dere kurbağası.
Az kim ne demek?
Rengi çok güzel. Zehirli midir?
Ha?
Aha atladı atladı, dur lan dur.
Az kim?
Hı.
Zehirli midir?
Zehirli olabilir ama bilmiyorum.
Burada biri var ha.
Yok mu zehirli kanımıza çekmemiz?
Ben üşüdüm ya.
Abi yer var mı böyle şey? Kurban kurban.
Ne bu?
Bu kurban nereye gitti?
Para. Para ne demek?
Ha?
Kora.
Kura mı?
Kora.
O ne ya?
İngilizce.
Ne bileyim ben.
Kora bilmiyorum. Kurban nereye gitti?
Kurbağa vak dedi.
Oha gitti. Ha bak geliyor buraya doğru.
Ha burada.
Önünde.
Merhaba.
Herkes bro. Anamız.
Dur dostum. Dur dostum. Belgesel çekiyorum.
Abi dur abi. Abinin. Çok tatlı elini alsana. Abi çok tatlı.
Kurak.
Renkleri çok güzel.
Evet evet. Yeşilli bir şeyli ama çamurlu suya girdiği için çamurlanmış.
Yeşil, turuncu. He o da olabilir evet. Karnım var.
Hadi git kurbağacık. Hadi git dostum.
Ya çok tatlısın sen ya.
<coughs>
Hadi götürelim mi? Hadi ormana gidelim ya.
Besleyeceğim mi? Orman yok.
Var abi karşımız.
Karşımız orman mı?
Evet. Bizim geldiğimiz yer direkt orman. Karnım ağrıdı ya. Sıksam mı 2 dakika? Kampın da bu olayını sevmiyorum ya. Tuvalet olayı. İnsan şöyle pis olarak.
Evet. Karavanın olacak.
Ha?
Karavan.
Evet karavan oğlum daha güzel olur. Lan dur lan. Eski jurdacı.
Bak aşağıda araba aşağıda durdu. Işığı yaktı aşağıda.
Harbi.
Evet arkadaşlar. Orman sandık. Meğersem barajmış.
Dur ölüyorum amına koyayım dur.
Oğlum dur le. Orman sandık meğersem barajmış.
Barajmış olsun. Önümü görmüyorum abi, köpek memek gelecek.
Evet köpeğe şey yapabiliriz.
Köpke.
Onu şey yapmayalım. Neyse.
Senin kafan güzel mi?
Hayır.
Benim güzel.
Benim little.
Caner.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Oo.
Tövbe estağfurullah. Aklımı aldın gerizekalı.
Aa köpek gelmiş. Köpek gelmiş. Oha bir şey mi takıldı o?
Evet ya.
İpe mi dolandı? Yok.
Hayır hayır ya. Dalları kıra kıra çıkıyor çı.
Bana mı?
<laughs> Aklımı aldı ama gece gece.
Harbi sıçtım. Bir kurt görmem.
Çatır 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 çatır.
Bir tilki ya da kurt görmemiz yok mu? Domuz.
Bir yaban domuzu çıkaydı iyiydi.
Domuz sürüsü değil mi?
Evet. Sürüsü mü?
Hı.
Arkadaşlar bu çocuk çok sıkıntılı. Gerçekten çok sıkıntılı bu çocuk.
<laughs> Allah.
Yani nasıl bir tip? Ben anlamadım bu çocuğu henüz. Köpeği ezmeyelim de köpek nerede? Şuralarda bir yerde köpek vardı.
Diğer köpek vardı işte.
Evet ben de anladım köpek vardı diye.
Görmüyorum ki önümü.
Neyse bir ormana gidelim bakalım biz ki.
Abi bu Ümit abinin yaptığı neydi böyle ya? Şu orman bence bak batarya etmem ormana gidelim. Kırmızı şeytan ha.
<laughs>
Nereden tırmanabiliriz ki?
Tırmanma.
Bak buradan bir yol olmuş ha bak ha. Bak şuradan bir yol var.
Birader oradan düşeriz lan. Sen bu kafayla oradan çıkabileceğini mi zannediyorsun?
Şuraya mı sen? Bak var mı?
<laughs> Salak.
Var benim karnım var ha.
Arkadaşlar şu an zifiri karanlık.
Çok karanlık. Önümü görmüyorum öyle ışıkta.
Vallahi zifiri karanlık şu an ve biz gidiyoruz. Yani biz Tayland'la beraber şunla şu bak bak şu.
Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Ben.
Gidiyoruz.
Önümü görmüyorum dur.
Ben de görmüyorum. Gidiyoruz karanlıkta. Ama ışık iyi oldu.
Işık güzel oluyor evet kaliteli ışık.
Evet ışık güzel oldu.
Dur abi harbi önümü görmüyorum dur.
Parasının hakkını verdi.
Ha şu an görüyorum.
Parasının hakkını verdi. Bu ışığı United States of America'dan getirttim.
Aşağı indir mi? Ölürüz amına koyayım.
İnilir de geri çıkamazsın.
Yok ya abi yok.
<laughs>
Ölmek istemiyorum. Abi yukarı bak şuradan bak şuradan tırmanır mıyız? Ya bir dur amına koyayım ya.
Ne oldu lan?
Abi dur kurt murt çıkacak şimdi dur ya. Abi dur amına. Abi bak bunun şakası harbi oldu.
<laughs>
Orada bir göz görürsem harbi söverim. Harbi söverim. Dur düşüyorum. Harbi
Taylan çıkabilecek mi? Çıkabilecek mi?
Abi. Burada domuz, kurbağa, <laughs> her bok vardır.
Domuz olabilir. Domuz vardır burada.
Kurt.
Kurt yoktur, tilki vardır.
Allah.
Siktir et bence ya.
Neyi?
2 dakika izleneceğiz diye.
<laughs> Hadi çık hadi. Gecenin bu vaktine gelmişiz buralara kadar.
Abi ışık lazım buraya.
Hadi çıktık da inerken nasıl ineceğiz?
Bu ne challenge mı kafam güzelken?
<laughs> Salak herif.
Ayağım kayıyor abi olmuyor.
Oğlum çatır çatır ses geliyor lan.
Benden geliyorsun inşallah.
Ay senden niye bu taraflardan geliyor?
Dur bakayım. Sikerler gidelim bence.
Bence de hadi. Erkenden gidelim kardeşim. <laughs> İnebilecek mi?
İniyorum iniyorum. Ama nasıl ineceğim bilmiyorum. Önümden çıkıp yoksa sonra girerim.
Yuvarlanma aşağı bak. Buralar hep kaya. Sakin ol sakin.
Ya bilerek oturarak iniyorum.
Of.
Apple Watch yarraydı.
Bakayım.
Bir şey yok, bir şey yok. Abi girerdik daha ya.
Sen lan onu dümür müsün sen?
He?
Arkadaşlar. Yemedi.
Yemedi vallahi yemedi.
<laughs> Yemedi. Girmek yemedi. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Saat şu an kaç?
Ya abi saat şu an 1:20.
1'i 20 geçiyor.
Oha çok oha zaten 11:08 için mi diyor?
Evet. Saat 1'i 20 geçiyor. Bizimkiler şurada.
Uyuyor.
Ateş yanan yerde. Ateşi büyütmüşler galiba.
Karnım ağrıdı ya.
Of. Ah be Taylan be. Herkese merhaba arkadaşlar. Sabah oldu artık. Gece saat 2 miydi, 2:30 muydu neydi yattık. Sabah saat şu an 6. Gerçekten eşsiz manzaralı bir yerdeymişiz. Gece bunu fark edememiştik ama şöyle etrafı gösterecek olursam.
Hala denizin üstünde sis var. Deniz demişim, gölün üstünde. Gece boyunca bizi terk etmemişler. Buradalar. Şimdi bir kahve falan içeceğiz. Daha uyuyorlar gerçi, onlar uyanacaklar da. Kahve falan içeceğiz. Toparlanacağız ve yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.